Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, bir önceki dersimizde ihfa tecvid kuralını öğrenmiştik. İhfa tecvid kuralında temel şart neydi? on beş adet ihfa harfleri tenvin veya sakin nundan sonra geldiğinde genizde sesi gizleyerek tenvinin nununu ya da sakin nunu gizleyerek telaffuz ederek ortaya çıkan bir tecviddi. Şimdi bunun tam zıttı olan bir e, tecvid kuralıyla beraberiz. İzhar arkadaşlar. Ezhara, ezhara, yuzhiru, izharan. Bir şeyi açığa çıkarmak, ortaya koymak, net bir şekilde belirgin hale getirmek manasına gelen bir kelime arkadaşlar. Hemen teori üzerinden giderek, giderek konuyu pekiştirelim, anlamaya çalışalım. Tenvin veya nunu sakinden sonra izhar harflerinden biri gelirse izhar olur. Bu bir. İzhar harfleri neymiş? Hemen şöyle bir bakalım. Şurada gördüğümüz altı tane harf arkadaşlar. Bunu da e, alimler e, bu şekilde e, akılda kalıcılığı kolay olsun diye e, ortaya şu şekilde koymuşlar. Demişler ki Allahu hayyun halikun adlun ganiyyun hadiyen. Allahu Teala'nın sıfatlarından olan, yani Allah lafzının ilk harfi olan elif, Allah'ın hayyun, diri olan, hayat sahibi olan, Allah manasına gelen e, sıfatının ilk harfi olan ha, halikun, yaratıcı olan, Allah yaratıcıdır manasına gelen h harfi, adlun, Allah adaletlidir manasına gelen adlun ifadesinin ilk harfi olan ayın, ganiyyun, Allah zengindir manasına gelen gayn harfi, e, bir de he diyen, Allah doğru yola sevk eden, hidayet verici olan Allah manasına gelen he diyen e, sıfatının ilk harfi olan H. Bu şekilde kodlayabilirsiniz arkadaşlar izhar harflerini. Bir de nasıl kodlayabilirsiniz? Biz demiştik ki elif, H, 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 Ayn ve Gayn. Bu harfler aynı zamanda nasıl sınıflandırılıyordu? Meharicül huruf başlığı altında boğaz harfleri olarak sınıflandırılıyordu arkadaşlar. Elif ve H boğazın alt kısmından, H ve Ayn boğazın orta kısmından, Gayn ve H harfleri de boğazın üst kısmından çıkan e, harfler olarak boğaz harfleri diye de e, ortaya koyuluyordu. Arkadaşlar bu şekilde kodlayabilirsiniz. altı tane harf zaten. on beş tane ihfa harfi, altı tane de izhar harfi şeklinde bunu e, öğrenmiş olduk. İkinci ifademize bakalım teorik bilgide. İzhar yapılırken tenvin veya nunu sakin net bir şekilde telaffuz edilmelidir. Arkadaşlar ihfa okurken demiştik ki hani Ganiyyun kerim ya da an salatihim diye nun ve tenvini gizleyerek okumuştuk. İzharda da tam tersi arkadaşlar, sanki hiçbir tecvid kuralı yokmuş gibi e, yapacağız ama bunu yapmamız için gerekli olan şey nedir? Bizim bize tenvin lazım bir. Tenvinden sonra da bu izhar harflerinden elif, ha, h, ayn, gayn, H harflerinden bir tanesinin gelmesi lazım. Yine şöyle vurgulayalım tekrar. E, tenvinin kelimenin sonunda, bu izhar harflerinden bir tanesi de hemen sonra gelen kelimenin başında gelmesi gerekiyor diyelim. Örneklerimizi okuduğumuzda net bir şekilde kavrayacaksınız. Gafurun halim diye yazılır. Aynı şekilde gafurun halim şeklinde okunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. Gizleme yok. Açık, seçik, net bir şekilde telaffuz ediyoruz. Başka da hiçbir şey yapmıyoruz ekstra. Men amene diye yazılır. Men amene diye okunur. Min havfin diye yazılır. Min havfin şeklinde okunur. İzhar tecvidi de bu şekilde ortaya koyulmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de e, okurken karşınıza çıktığında dikkat edeceğiniz iki husus nedir? Birincisi tenvin gelecek ya da sakin nun gelecek. İkincisi de bu boğaz harflerinden bir tanesi gelecek. Allahu kelimesinin elifi, hayyun kelimesinin hası, halikun kelimesinin hısı, adlun kelimesinin aynı, ganiyyun kelimesinin gaynı, hadiyen kelimesinin h'si geldiğinde izhar, yani açık, net, çatmadan, katmadan, herhangi bir müdahale etmeden ortaya çıkardığımız, bu şekilde okuduğumuz tecvid kuralımız e, bu da böyle oluyor. Bu konuyu da sizle işlemiş olduk. E, net bir şekilde anlaşılacağı şekilde ifade edildiğini düşünüyorum. E, Kur'an-ı Kerim'deki örneklerle bilginizi pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki tecvid kuralımıza gelinceye dek Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.